Selam. Bugün cuma ve ben işe gideceğim. Bir akşamımı çekmek istedim aslında. Kombin şu şekilde. <laughs> Kendime ice latte yaptım. Bugün sekize kadar çalışıyorum. sekizden sonra eve geleceğim. Ve yaptığım şeyler cilt bakım rutinim, yenilenen cilt bakım rutinimi ee, ve işte genel bir akşam nasıl geçiriyorum diye sizinle paylaşmak istedim. Şimdi ben hazırlanayım, çantamı falan toplayayım, sonra çıkalım. Şunu mu taksam? Bakıyorum aynada. Bu birazcık şık kaçtı. Bence bir e, bez çanta daha iyi olacak. Mesela bu. Biraz kırışık ama. Kalemimin güzelliğine bakar mısınız peki? Bu gloss'u alıyorum. Cüzdanım ve checklist. Çocuklara ödev verirken en çok kullandığım şey bu. Şimdi ben araba kullanırken gözlük takmak zorundayım ama güneş gözlüğü olarak kardeşimden çaldığım şu gözlüğü takacağım. Ee, arabanın anahtarı. Başka bir şey unuttuk mu? Hı, kolonya. Çıkabiliriz. Ve ayak bastım. Ee, şimdi parıl parıl parlıyorum. sekize kadar yokum. Şuraya atladım. Hadi daha.
Yani evet.
Yani evet. Peki. Yok. Son. Üç. Park edeceğiz. Ama dar sanki. Bakayım. Evet, dar. Ben girer miyim? Girerim.
Evet, kargo değil, hediyelerim. Gecikmiş hediyelerimi açacağız bir de. Hediyelerin aslında hüzünlü bir hikayesi var. Maalesef bu hediyeyi geç almamın sebebi hüzünlü. Bir anlaşmazlık olması. Herkesin yaşayabileceği türden. Bu hediyeyi böyle almak istemezdim. Eğer hediyeyi veren kişi izliyorsa bunu böyle demek istiyorum. Bir tane, iki tane şöyle kitabım var. Böyle. Harika. Kocaman bir kitap. Ben bu adamları takipte ediyordum bu arada. Çok teşekkür ederim. Şimdi yenilenmiş cilt bakım rutinimle devam edeceğiz. Çünkü e, uzun sürüyor. Ben dermatoloğa gittim. Bence dermatoloğa gitmeden bunlara karar vermeyin. Çünkü güçlü kremler olduğunu biliyorum. İlki bu. Clindoxyl galiba. E, direkt olarak sivilcelerin üstüne uyguluyorsunuz ve bir saat bekliyorsunuz. Şimdi öyle yapacağız. Arkada da kuruyan çamaşırlar var. Direkt olarak sivilcenin üstüne. Bunlar bir saat bekleyecek. Önce şu yağ bazlı temizleyiciyle temizleyeceğiz. Şunları toplayayım. Kötü görünüyor. Glikolik asit. Bunu biraz siliyoruz. Silmemiz lazımmış. Şimdi sıradaki kremim bu. Azelderm. Çok az kullanmamı önerdi. Bir de bu saatte hala ne yapıyorlar acaba?
Evet. Bulaşık makinesini açtım. Şimdi göstermek istediğim bir şey var. Şu ışığı çok seviyorum. Şöyle netleyince daha güzel belli olacak herhalde. Şuna bakar mısınız? Harika değil mi? Tüm odanın havasını değiştiriyor. Çok güzel. O sırada biraz şu kitapta neler varmış size de göstermek istiyorum. Bunları ben takip ediyordum dediğim gibi. İşte burada atıştırmalıklar vesaire. Sanırım makarnalar. Sonda da soslar falan var. Ve kokteyller var. Bakar mısınız? Ve daha sonrasında tatlılar. Neymiş? Hmm, genel besinler hakkında böyle bilgi. Evet, güzel. Çok güzel kitap. Bayıldım. Ojemi tazeliyorum. En sevdiğim ojelerden biri. Yarın giyeceğim şeye karar verelim. Şimdi aslında aklımda bir şey var. Şu elbiseyi giyelim bence. Çünkü rahat. Bugün çok sıcaktı. O yüzden yarın da böyle olur diye tahmin ediyorum. O sebeple bu elbiseyi seçiyorum. Şimdi şu sıralar yapmaktan çok hoşlandığım bir şey paylaşacağım sizinle. Aslında şimdiye kadar dikkat etmediniz belki ama e, videodaki müzikler bana ait. E, şu sıralar bu tarz müziklerle oynamayı seviyorum. Tıp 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 tıp. Uykum geldi. Tez okumaya sardım. Çünkü tez yazmam gerekecek. Bir fikrim olsun istiyorum en azından neler yazacağıma dair. O sebeple konumla alakalı tezler indirip okuyorum. Sabah erken kalkacağım. O yüzden yatmam lazım. Bu seferlik bu kadar. Umarım akşam rutinim hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz. Hoşçakalın.